Merhaba arkadaşlar. Deep Purple denilen begonvilimiz, begonvil cinsimiz daha doğrusu. Ee, neden böyle güzel çiçek açıyor sizin begonvillerimiz, bizimkiler çiçek açmıyor diye birçok müşterilerimiz var. Birçok takipçimiz var. Öncelikle şunu belirteyim ben size. Birincisi kullandığınız malzeme. Kokobit karışımı, toprak. Bunlar çok önemli arkadaşlar. E, ve birazcık da buna fazla su vermemek lazım. Begonviller çünkü fazla suyu sevmez. Onun dışında e, böyle filizler var. Bun, şunları böyle ara ara koparacaksınız. Yeni çıkan filizler. Büyümesini istiyorsanız begonvilinizi bu filizleri bırakabilirsiniz. Ama büyümesini istemiyorsanız bunları koparmak zorundasınız. O kendi içinde çiçek açmasını istiyorsanız bunun bu şekli olması lazım. Hatta şurada tomurcukları göstereyim size. Bunu bıraktığınız takdirde bu böyle devam eder. Bu filizin dibinden açar. Ama bu filizi böyle koparırsanız kendi içinde çiçek açar. Gübresi, vitaminleri var. Bunların vitamininizi eksik etmemeniz lazım. Vitamini şuradan, vitamin eksikliğini şuradan hissedersiniz. Yapraklarda kendini gösterir zaten. Yeni yapraklarda mesela bu olmaz. Çünkü vitamini ilk önce bu yapraklar çeker. Görüyorsunuz. Şu yaprakla şu değişik. Vitamin eksikliğini orada görebilirsiniz. Bir de ilaçları var bunların. Pamuklu bit oluyor genelde bu cins begonvilde. Bunlara çok dikkat edin. Çünkü öldürebiliyor komple bitkinizi. Şöyle filizlerini temizleyeceksiniz ara ara. Elinizle makas falan vurmaya gerek yok. Belki makasta hastalık vardır. O bulaşabilir.
Ne zaman bu, bu begonvilimi büyük saksıya alırım diyorsanız, e, mesela bu begonvil otuz beş litrelik saksıda. Bu otuz beş litrelik saksıda bu begonvil iki yıl yaşar. Ama e, bunun kadar yaprağı güzel olmaz. Güzel de çiçek vermez. Mecburen bunu siz e, bu otuz beş litrelik saksıdan sonra iyice doldurduktan sonra e, Şubat sonu gibi budamayı yaptığınız zaman sert budama kırk beş litrelik saksıya almak zorundasınız. Aksi takdirde rahat kök salamaz ve güzel durmaz.